Her mahallede bir iftar programı düzenliyoruz. Bugün de Erdemli Merkez Mahallemizde iftar programımızı icra ettik. Erdemlimizin erdemli insanları var burada. Binlerce insanımız da bugün burada. İftarın, iftar açmanın huzurunu, mutluluğunu, Ramazan'ı birlikte karşılamanın huşusunu yaşadık. Ben e, gerçekten bizleri her alanda, her platformda yalnız bırakmayan Erdemlimizin kadir şinas insanlarına, değerli büyüklerime huzurlarında çok teşekkür ediyorum. E inşallah e, Ramazan'ın güzelliğini, Ramazan'ın e, huşusunu birlikte inşallah bayrama kadar bu şekilde gerçekleştireceğiz.
Çok güzel bir iftar yemeğimiz. Mutluyuz, huzurluyuz.
Ee, birlik, beraberlik böyle olur. Allah razı olsun.
Böyle bir program yaptığı için belediye başkanımıza çok teşekkür ederim.
Allah belediyeden razı olsun. Ee, burada her türlü kolaylığı sağladı bize. Çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ederiz. Ee, Allah bu acıyı kimseye yaşatmasın.
Allah razı olsun getirenden verenden.
Yurt içinde ve yurt dışında Ya Rabbi askerlerimizi, güvenlik güçlerimizi muhafaza eyle. Ya Rabbi bizim birliğimizi, dirliğimizi daim eyle.
Bak sana geliriz yanına dedik, geldik.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sen daha
Zeytin koymuyorum.
Peynirim hiç evde de yok.
Dedik Hasan abi getirecek acaba, bekliyoruz. Amcam da uyandı. O erken yatar.